Merak ediyorlar. Diyorlar ki biz subliminal telkin dinliyoruz. Tamam, bunun metinlerini de vermişsiniz. Yani şüpheci olan kişiler. Peki biz ne bilelim bunun ardında başka bir şey olmadığını? Bize başka telkin vermediğinizi.
Ha. Ay ne güvensiz insanlar var.
Güvensiz insanlarımız
Değil mi?
Ben de ama <laughs> güvensizdim, bir dakika bana geliyor laf.
Her şey. Ama sen sahte olduğunu düşünüyordun. Bu başka bir şey.
Ya öyle düşündüm.
işe yaramayacağını.
Bu başka bir şey.
Yani
Onunla ilgili ben açıklamamı yapayım. Şimdi bizim sitemizde tamam ücretsiz olan telkinler var ama ücretli olanlar da var. Dolayısıyla şimdi böyle bir şeyin ortaya çıkması demek sitenin bitmesi demek olur. Yani dolayısıyla 10.000'de üyemiz var şu anda. Bir kere bu büyük bir risk olur. Yani böyle bir şeyin yapılması demek ve zaten hani stüdyo ortamında bunun açığa çıkma imkanı olabilir.
Sahte olsa.
Niye hani bu sitemizde bu kadar büyürken böyle bir riski göze alalım? İkincisi, diyelim ki ben sesleri yükselttim. Yani duydum.
Duyulabilir hale geldi.
Peki onun ardında ikinci bir telkin olmadığı ne var? Yani bunun
var.
Ha, o altının altı.
şeyi yok.
Sonsuz.
Şey yani sen bir tane devamlı kendini daha mutlu hissediyorsun diyorsun yani.
Zaten iki tane var şu an. Ha yani şu an mesela iki tane koymuşum. Şimdi ben onun istersen bir tanesini yüksek sesli yaparım. Siz hiç şüphelenmezsiniz. Böyle bir niyet olsa zaten. Hani üç telkin de koyulur ardına. Üçüncü olarak zaten bizim bu toplantılarımızın bir amacı da o. Yani nedir? Hem bunları konuşma, tanışma hem de bir
Kaynaşalım.
Ya bir şeyin yüz
güven.